Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uygun fiyatlı Türk markalarından Derminix markasını inceleyeceğiz. 2 senedir bazı ürünlerini zaten videolarımda kısmen görüyorsunuz. Ben markanın her ürününü kullanmadım maalesef. Çünkü her ürünü takdir edersiniz ki cildime uygun değil. Ama benim kullanmadığım ürünlerini kullananlar varsa tecrübelerini yazarlarsa aşağıya. Ben kullanıp memnun kaldığım ürünlerden bahsedeceğim ve içeriklerinden bahsedeceğim. Kimler kullanabilir, kimlerin cildine uygun ve ne gibi fayda görürsünüz, bunlardan bahsedeceğim. O yüzden başlayabiliriz diye düşünüyorum. Elimde en fazla gördüğünüz ürünlerinden biri Derminix'in E vitamini ginseng kapsülüydü. Bunu ilk markayı keşfettiğim zaman zaten bu ürünüyle beraber keşfetmiştim. Çok güzel ürünlerinden biri olduğunu düşünüyorum. Hala da kullanıyorum. Hala da zaten elimde yedekli olarak bu ürün var. Bu ürünün içeriğinde ayçiçek yağı, kanola yağı ve ginseng var. E vitamini var. Zaten üzerinde de yazdığı gibi başka da bir içeriği yok. Çok basit. 10 tane kapsül var içeriğinde. Bu ürünü arkadaşlar kuru ve kuruya dönük karma cilt tipi kullanabilir. Yağlı cilt tipine uygun bir ürün değil bu. Bu ürünü ben nasıl kullandığımdan bahsedeyim size. Duştan çıktıktan sonra benim cildim aşırı kuruyor. Özellikle de kış aylarında ve çok fazla eksfoliye edici rutinim olduğu için retinol, asit vesaire gibi rutinler yaptığım için tabii ki aslında retinole alıştırmak 2 senemi aldı cildimi ya da işte asitlere alıştırmak da bir süremi aldı. Bu tarz eğer egzamaya meyilli, dermatite meyilli bir cildiniz varsa benim gibi bu süreçte çok fazla egzama ve dermatit atağı da yaşıyor oluyorsunuz. Şu an öyle bir atak yaşamasam da ara ara böyle o atak geçiriyor gibi oluyorum. O atak böyle geldiğini hissettiğimde bu kapsülle hyaluronik asitimi karıştırıyorum ve çok güzel bir şekilde cildimi nemlendiriyorum. Bu ürünün içinde ginseng kökü yağı var. Burada tabii ki ginsengin yaşı, cinsi, bir sürü şey devreye giriyor ürünlerin, ginseng serumların fiyatlandırmasında ama bu üründen nemlendirme açısından, cilt bariyerinizi koruması açısından çok fayda görürsünüz. Gayet güzel ürünlerden biri. Ben 1,5-2 senedir kullanıyorum bu ürünü. Karantinada da <laughs> kullanmıştım hatta. Çok çok güzel ürünlerden biri. Nemlendirme açısından çok başarılı. Özellikle söyleyeyim. Eğer pul pul dökülüyorsa cildiniz, kuruluğunuza bir türlü çözüm bulamıyorsanız özellikle şu şekilde kullanmanızı öneririm. Kapsülden yağ formunda çıktığı için hyaluronik asitinizle beraber karıştırırsanız, bayağı hyaluronik asit serumunuzu karıştırırsınız. Hatta yani 1,5 senedir falan Reels'larımda da ondan sonra videolarımda da paylaşıyorum bu ürünü. Sabahleyin cildiniz çok dolgun ve güzel, nemli bir şekilde uyanırsınız. Tabii ki arkadaşlar bu hyaluronik asitle karıştırdıktan sonra cildinizi nemlendiricinizle, güzel hafif gözeneklerinizi tıkamayacak bir nemlendiricinizle kilit değil ürünleri. Dediğim gibi içeriği gayet güzel ürünlerden biri, faydasını görürsünüz. Haftada bir kez ya da iki kez ihtiyacınıza göre yapmanız yeterli olacaktır. Daha fazla uygulamanıza bu üründen gerek yok. Beğendiğim ürünlerinden biri buydu. Özellikle çok çok kuru ciltlere Bu ürünü tavsiye edeceğim. Dediğim gibi egzama ya da dermatit atağı geçirir gibi olduğunda, ilaç niyetine değil tabii ki arkadaşlar. Bunu da altına çiziyorum. Böyle hissettiğimde onu zaten bu tarz ataklar yaşayan arkadaşlar hissedecektir. Böyle hissettiğim an geliyor gibi, böyle bir kaşınır gibi olduğumda yapıyorum ve geçiyor. Gelelim bir diğer ürüne. Bunu ne kadar sevdiğimi eğer beni yakından takip ediyorsanız bu ürünü de bileceksiniz. Benim videolarımda çok fazla gördünüz. Derminix'in nemlendirici ve arındırıcı peelingi. Bu aslında peeling serum olarak geçiyor. Nemlendirici serum olarak, peeling olarak geçiyor. Bu ürün hakkında böyle biraz karmaşalar var. Bu ürünü ben almaya sürekli devam edeceğim. Ürünlerinden biri Derminix'in. Uygun fiyatlı ya da pahalı ürünler arasında muadil bulamadığım ürünlerden biri. Şöyle içeriği çok basit. İçeriğinde ginseng var ve karbomer gibi silgiye dönüşen içerikler var. Bu ürünü neden kullanıyorum? Yine <laughs> başta söylediğim gibi retinol gibi, asit gibi böyle mikro eksfoliye edici rutinler, böyle mikro soyulmalara neden olan cildimde rutinler yaptığım için şimdi o ölü derileri atmak istiyorum cildimden. Fakat böyle hani mikro çiziklere yol açacak bir peeling de kullanmak istemiyorum. Dolayısıyla ya da böyle bir temizleme cihazı da kullanmak istemiyorum. Benim cildime iyi gelmiyor. Cildinize iyi geliyor olabilir, kullanabilirsiniz. Doktorunuz tavsiye etmiş olabilir. O benim bileceğim şey değil arkadaşlar. Çok sorun oluyor ama ben o temizleme cihazlarını kullanamıyorum. Mesela bende çok ciddi egzama yapmıştı. Bunu da altını çizmek istiyorum. Bu ürün şu şekilde ginseng gibi düşünün. Ginsengle cildinizi ovalıyorsunuz gibi düşünün. Silgiye dönüşüyor. Onlar sizin ölü deriniz değil tabii ki. Onlar silgiye dönüşen ürün. Ginsengle ovalıyorsunuz ve ölü derileriniz o silgiye dönüşen ürüne yapışıyor. Çok güzel nemli bir cildiniz oluyor. Cildinizi arındırdıktan sonra bu ürünü kime tavsiye ettiysem çok çok beğendi. Zaten içeriği de çok temiz, çok nemli. Özellikle kuru ciltlerin çok seveceğini düşünüyorum ama her cilt tipi çok rahatlıkla kullanır. Bu ürünle alakalı sadece şöyle bir minik bir not düşmek istiyorum. Birkaç takipçim bana söyledi. Benim yüzümde öyle bir şey yok çünkü ben <laughs> lazere gittiğim için sanırım ayva tüyleri olan kişilerde bu silgi gibi olan ürünler biraz yapışabiliyormuş. Fakat ben böyle bir sorun yaşamadım. Ilık bir suyla belki hani arındırabilirsiniz diyeceğim ama kaşıma falan da yapışmadı ürün. Hani baya baya bir girdiğim oluyor. Kaşlarımın arasına falan da yapışmadı. Ama yapışanlar oluyormuş. Böyle bir sorun yaşayan var mı? Varsa nasıl çözüyorsunuz? Aşağıda arkadaşlara da diğer arkadaşlara da yardımcı olursanız çok çok sevinirim. Dediğim gibi bende böyle bir ayva tüyü vardır aslında. Bende de vardır bir miktar ama var yani. Ama yapışmadı. Bende hiç öyle bir sorun olmadı. Bilmiyorum, lazere gittiğim içindir belki. Daha ince olabilir bendeki ayva tüyleri. Olabilir. Ben de dediğim gibi o silgiye dönüşen ürünler herhangi bir şey yaşamadım. Ginseng'de cildinizi ovalıyorsunuz. İşte güzel bir şekilde kan akışını hızlandırıyorsunuz. Dediğim gibi onlar tabii ki sizin ölü deriniz değil, mümkün değil. Cildiniz soyulur arkadaşlar. Böyle bir şey yok. O mikro soyulmalar Geliyor elinizde ve cildinizde herhangi bir çizilme ya da bir zarar olmadan güzel bir şekilde arındırmış oluyorsunuz. Gelelim 3 numaraya. Derminix'in cilt bakım hyaluron ampulü. Bu ürün arkadaşlar sadece sodyum hyaluronat içeren basit bir hyaluronik asit ampul aslına bakarsanız. Ben bu ürünü başta anlattığım ginseng yağı ile karıştırmak için özellikle satın alıyorum. Bunu yine kuru ve karma ciltler, nemli cildinize uygulamak için kullanabilirsiniz ya da ginseng ampulü ile beraber kullanmak için alabilirsiniz. Birlikte böyle mixlemek için çok güzel birlikte çalışıyorlar. Yine arkasından nemlendiricinizle karıştırabilirsiniz. Pure Pak sodyum hyaluronat içeriyor arkadaşlar. Bu kadar. Sabahleyin dediğim gibi cildiniz böyle nemli, dolgun, böyle dolgun, bayağı güzel bir ciltle uyanıyorsunuz. Özellikle dediğim gibi çok kuru ve kuruya dönük karma ciltleri önereceğim bu mixi. Çok yağlı ciltlere ya da yağlı ciltlere zaten olmayacak bir karışım bu. Ama diğer nemlendirici serum, peelingi her cilt tipi, özellikle de retinol, asit vesaire kullanan herkes çok rahatlıkla kullanabilir. Gelelim 4 numaraya. Derminix'in gözenek karşıtı serumu. Bunu bana bir takipçim önermişti. Yağmurcuğum lütfen kullanır mısın? Ben bu ürünü çok çok beğendim. Gizem önermişti hatta, ismini de söyleyeyim. Çok beğendim. Gerçekten beni çok şaşırtan ürünlerden, uygun fiyatlı ürünlerden biri olmuştu. Watsons'tan aldım demişti hatta, söylemiş olayım. Bu ürün özellikle şunu söyleyeyim. Böyle asit kullanamayan, şimdi gözenek karşıtı ürünlerin içinde hep böyle asit, aktif içerikler var. Yaşı genç arkadaşlar bu tarz serumlar kullanamıyorlar. Bunu özellikle genç arkadaşların kullanabileceği nadir serumlardan biri olarak görüyorum. Benim gibi bir ciltte bile çalıştı aslına bakarsanız. O yüzden ben bu ürünü bayağı başarılı bulmuştum. Bunu özellikle böyle C vitaminimle falan kombinlemiştim. Cildinizi aynı zamanda nemlendiren ve dolgun gösteren güzel ürünlerden biri. İçeriğinde E vitamini, hyaluronik asit ve bir tür yeşil mikro alg var. Hücre sentezini arttırıyor. Uzun vadede arkadaşlar kolajen sentezini de arttırıyor. Cildinizin elastikiyetini arttırıyor. Gözeneklerinizin küçülmesini sağlıyor. Kısa vadede daha genç ciltlerde daha iyi çalışacaktır ama benim gibi bir ciltte bile, ben 33 yaşındayım. Benim gibi bir ciltte bile C vitaminiyle vesaire sabahleyin kombinleyebileceğiniz için, bu tarz bir ürünü aktif içerik içermediği için gayet güzel anlaştı ve çalıştı. Güzel bir şekilde nemlendirmişti. Sürekli kullanabilirsiniz de. Genç ciltler özellikle. Hani ne yapacağım ben bu kimyasallara boğulmak istemiyorum. Bu kadar aktif içerikte kullanamıyorum. Bu yaşta AHA BHA'de başlamak istemiyorum. Bu kadar şey boğulmak istemiyorum diyenler için güzel bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Güzel de bir ürün. Cildinizi güzel bir şekilde de nemlendiriyorsunuz. Ulaşılabilir fiyatta temiz içerikte ürünlerden biri. Bir de bu markanın kolajen C vitamini serumunu kullanmıştım arkadaşlar. Bu ürünün içinde %5 oranında etil askorbik asit var.
%1 oranında arbutin var ve aspir yağı var. Bu ürünü kullanırken bayağı oldu bu arada bu C vitamini kullanalı. Belki 1,5 seneyi geçmiştir. Belki daha fazla <laughs> olmuştur. Bu ürünü özellikle söylemiştim size, hatırlarsınız. Belki beni uzun süredir takip edenleriniz vardır. Bu ürün biraz sarımtırak geliyor. Sarımtırak olmasının sebebi okside olmuş olması değil, içinde aspir yağı var arkadaşlar. Aspir yağının kendi rengi maalesef ki böyle sarımsı. O yüzden de ürünler böyle sarı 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 gibi olabiliyor. Aklınızda olsun. Fakat cildiniz aspir yağı biraz alerjik bir içeriktir. Böyle pelin otu gibi düşünün bunu. Eğer aspir yağına karşı bir alerjeniniz varsa, hani alerjik reaksiyonunuz varsa dikkatli kullanmanız gereken C vitaminlerinden biri. Ama yeni başlayanlar için uygun diyebileceğimiz etil askorbik asit içeren, arbutin içeren, gayet güzel çalışan, cildinizi güzel bir şekilde aydınlatan güzel bir ürünlerden biri. Belki biraz eğer C vitaminine karşı hassasiyetiniz varsa arkadaşlar, direkt olarak bu ürünle başlamak sizin için fazla gelebilir. O yüzden bir geçiş ürünü de yapabilirsiniz bu ürün. Hani biraz hassas bir cilde sahipseniz çok uygun olmayabilir. Bunu da eklemiş olayım çünkü aspir yağı var. Biraz fazla gelebilir size. Dediğim gibi aspir yağı biraz alerjen olabiliyor. Aspir yağı da çok güçlü bir antioksidan. Aynı zamanda etil askorbik asit de çok güçlü bir antioksidan. Birlikte bunlar güzel çalışmışlardı ve cildimin aydınlanmasında güzel rol oynamışlardı. Benim bilirsiniz çok kistik aknem çıkar, sivilcem çıkar. O dönem güzeldi yani cildim aydınlanmasını falan ben bu fiyat performans olarak sevdiğim C vitaminlerinden biri olmuştu kesinlikle. Ve böyle yapış yapış bir ürün değildi. O açıdan da sevdiğim bir üründü. Böyle hızlı bir şekilde güzel kullanmıştım. Hatta kardeşim de, o da karma ve yağlıya dönük bir karma cilde sahip biri olarak o da kullandı arkadaşlar. O da sevmişti. Takipçilerim de bu arada çok severek kullandılar. Sadece dediğim gibi aspir yağından dolayı biraz hassasiyet yaratabilir. Gelelim benim en sevdiğim ürünlerinden bir diğerine. Derminix'in AHA, BHA ve glikolik asit iki maskesi var. Aslında daha fazla var ama benim favorim bu iki maske. Bu maskeler gerçekten muazzam. Ekinsu'nun da bu arada favorileri. Şöyle ki eğer asitlere alışık değilseniz bu maskeleri eleyin arkadaşlar. Bunu söylemiştim zaten. Cildinize çok fazla gelecektir. Özellikle maske formunda olduğu için ve çok yoğunlar. Üzerinde 15 dakika cildinizde bekletin yazıyor ama siz 5 dakikadan fazla bekletmeyin. Bence üzerinde değişmesi gereken tek şey bu bu arada. 5 dakikadan fazla bekletmeyin cildinizde. Çok hassasiyet yaratabilir. Eğer ilk defa kullanıyorsanız 2 dakika bekletmeniz bile cildinizde bu maskeleri yeterli olacaktır. Özellikle sivilce, kapalı komedon ya da siyah nokta probleminiz varsa 2 haftada bir mutlaka uygulayabilirsiniz. Bence çok seveceksiniz. Hatta asit rutininiz yoksa eğer haftada bir kez de uygulayabilirsiniz.
Asit rutini yerine. Fakat dediğim gibi cildinizin alışık olması önemli. Eğer çok böyle hassas, aşırı hassas bir cildiniz varsa aloe vera sürüp üstüne bu maskeyi de uygulayabilirsiniz. Cildinizin ne kadar pürüzsüz olduğuna inanamayacaksınız gerçekten. Biraz yanma, hassasiyet yapabiliyor çok çok yoğun olduğu için. AHA BHA maskenin içinde glikolik asit, laktik asit, salisilik asit, üre, sodyum hyaluronat var. Yeni çıkan sivilceniz varsa ya da böyle kistik akneniz oluşuyorsa anında söndürüyor. Anında söndürüyor. Yani hani birçok üründen çok çok daha iyi çalışıyor. Hatta bunu en iyi sivilce söndüren ürünler diye bir Reels çekmiştim. Orada da paylaşmıştım. PH Formula'nın Vita A maskesinden bahsetmiştim. O çok bayağı pahalı bir ürün arkadaşlar. Neredeyse şu an 1000 liralarda. Onun kadar iyi çalışan bir ürün bu maske. Ama tekrar uyarıyorum. Cildiniz asitlere alışık değilse tabii ki eleyin. Cildinizin yanmasına gerek yok. Çok yoğun formda, asitlerin en yoğun formunda neredeyse cildiniz cayır cayır yanabilir. Gelelim vücut ürünlerinde var Derminix'in. Kullandığım bir diğer ürünü Derminix'in selülit için jeli. Bu ürün cayır cayır yakıyor arkadaşlar ama spor yapıyorsanız eğer spordan önce kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer acı eşiğiniz yüksekse. Selülit jelleri genelde böyle bir Alman markası da var bilirsiniz. Genelde böyle önce yakar sonra soğutur, böyle karışık hisler beslersiniz. Elinize eldiven takıp öyle sürün bu ürünü. Ben de çok böyle cayır cayır yakmadı bu arada. Bazı insanlar da aşırı yakmış, dayanamadım falan diyenler oldu. Bu bence biraz böyle gözeneklerinizin aşırı açık olup olmamasıyla da alakalı olabilir. Ben spor öncesi sürdüğüm için, daha sonrasında spor yaptığım için o kadar hissetmedim hiçbir zaman. Ama çok faydasını gördüm ve sıkılaştırıcı etkisi de olan, uygun fiyatlı ulaşılabilir diğer selülit kremlerinden hiçbir farkı olmayan bir ürün. Onu da söyleyeyim size. Yani hiç o kadar para vermenize gerek yok. Yani hani diğer Murad'ın falan da ben kremlerini kullanmış biri olarak size söyleyeyim. Bu çok çok iyi çalışıyor ama su içmezseniz, spor yapmazsanız tek başına bir selülit kremi tabii ki hiçbir işe yaramaz. En önemli şeylerden biri düzgün su içiyor olmanız ve tabii ki spor yapıyor olmanız. Ama ona rağmen selülit kremi tek başına kullanırsanız tabii ki biraz işe yarıyor mu? Yarıyor. Ama bu sporla çok çok işe yarıyor. Çok çok işe yarıyor. Onu söyleyeyim size. Ve gelelim son kullandığım ürününe. Derminix'in bu body scrub'ı. Vanilya ve çilek, böyle çilekli pasta gibi kokuyor. Biraz böyle büyük iri tanecikleri var. Özellikle ben böyle bacaklarıma, dizlerime ve ayaklarıma ve dirseklerime kullanıyorum bu ürünü. İçeriği muazzam. Ginseng, hibiscus, Arnica montana, E vitamini ve baobab yağı var. Gerçekten bir body scrub'da yani olmayacak her şey, beklemediğiniz her şey var. Çok pahalı bir body scrub gibi diyebilirim size. Hatta onların içeriği bile bu kadar zengin olmuyor. Sadece çok kuruysa cildiniz önerebileceğim bir ürün bu. Eğer hani çok yağlanıyorsa cildiniz ya da sırtınız mesela çok yağlanıyorsa benim gibi, ben sırtım ve göğüs kısmım çok yağlandığı için o kısımları uygulamıyorum. Oralarda bende işte polikistik over olduğu için buralarda mesela sivilce yapıyor. O yüzden dirseklerim çok kuruyor ve bacaklarım çok kuruyor. Hatta böyle pantolon falan giyerken ya da çorap giyerken böyle kuruluk izleri olur ya. Çok böyle kremlenmeyi de seven bir insan değilim ben. Böyle sürekli vücuduma krem süreyim falan insanı olmadığım için bu body scrub'ı çok seviyorum. Çünkü çok az bir miktar, bunu kullanırken çok düzgün kullanmanız gerekiyor. Böyle lök diye elinizi sokmayın arkadaşlar scrub'a. Çok az bir miktar alıp kullanmanız gerekiyor. Bayağı içinde bitkisel yağlar var çünkü. Bütün vücudunuza çok az bir miktar yetiyor ve o yağ yetiyor <laughs> arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde vücudunuz nemlenmiş olarak, yani arındırdığınızda vücudunuz daha sonrasında çok güzel bir şekilde nemlenmiş olarak çıkıyorsunuz ama vücudunuz dediğim gibi eğer çok kuru değilse hiç hiç gerek yok bu body scrub'a. Çünkü amacı hem yumuşatmak, özellikle böyle çok ayaklarınız falan kuruysa bu arada pedikürünüzün süresini de uzatıyor. Mesela topuklarınız çok kuruyorsa, çatlıyorsa vesaire onu da uzatıyor, süresini de uzatıyor. Mesela ben asla topuklarıma ponza yaptırmam. O daha çok sertleştirir topuğu, aklınızda olsun. Çok yağlı ciltlere ya da karma cilde de önereceğim bir ürün değil. Ama benim gibi çok kuru, böyle vücudu pul pul dökülen bacaklar, dirsekleri olan, dizleri olan, böyle kararan, moraran, hani iyice böyle kuruluktan kararır mor. O kişilere kesinlikle alsınlar. Çok az miktar duşta böyle çıkınca da eğer kremlenmeyi sevmiyorsanız bu ürünü çok çok seversiniz. Pasta gibi kokuyor ve o kokusu kalıyor güzel yağlar olduğu için içinde. O yağ zaten vücudunuzda böyle hapsoluyor ve kendinizi böyle gerçekten öpüp koklamak istiyorsunuz, yalamak istiyorsunuz diyeceğim ama yanlış anlayacaksınız. Neyse, bu kadar. Benim denediğim ürünler bu kadardı arkadaşlar Derminix'ten. Daha fazla ürünü var tabii ki. Sizin denedikleriniz, memnun kaldıklarınız varsa, önerecekleriniz varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Türk markaları arasında ulaşılabilir fiyatta güzel ürünleri olan markalardan bir tanesiydi. Böylece incelemiş olduk kendisini de. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz incelemeler, videolar görmek isterseniz aşağı yorum olarak bırakmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bazı şeyleri Instagram'da daha hızlı görmek isterseniz beni Instagram'dan da takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.